Çok zor.
Başlayacağım mı?
Başlangıç gerçekten çok zor.
Başla artık.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şaka yapacağız bugün. Evet. Bugün ee, bir şaka yapacağız. Ee, yok olmadı bu.
Tamam, başlıyoruz. Bir. İki. Üç, motor. Başla.
Bağırma, beni strese sokma, tamam. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz üzere ee, spesifik beynimle sizlere bir şaka kanalı olduğunu söylemiştim. Bir gereksiz bir kanal olduğunu da söylemiştim. Saçma sapan bütün içeriklerin, her şeyin bu kanalda olacağını da söylemiştim. Ee, biz, ee, ben şaka yapacaktım bu hafta. Kunduz gibi bekledim.
Yapacaktı. Yapacaktı.
Ee, kunduz gibi bekledim Nora'yı. Ama yok, aklımda olduğu için maalesef ne ben Nora'ya şaka yapabildim, ne de Nora bana şaka yapabildi.
Hani sarsılmaz egom yerle bir olacaktı. Hani?
Tamam, onları ileride görürüz, o sarsılmaz ego falan filan, onları görürüz yani de. Neyse, biz de e, şöyle baktım olmuyor. Dedim e, Nora kunduz gibi bekliyorsun. Ben de öyle. Bu hafta yapamayacağız herhalde falan. Herhalde tanıtım videosuyla bitti falan dedik. Te sonrasından aklıma bir fikir geldi. Süper zeka olan fikrimle. Dedim ki o zaman annene bir şaka yapalım. Onun sonrasında
Ya yazık kadına be.
ama aynen Nora'da ilk tepkisi bu oldu. Yazık kadına ve daha şakayı duymadan. Ee, şöyle Nora'nın annesine şöyle ben Nora'nın annesinin gözünün önünde Nora'ya aşkımı ilan edeceğim. Olmayan aşkımı ilan edeceğim.
Ah. Canım bir şey diyeceğim.
Aslında e, sana...
Aşık olabilirsin benim kadar güzel, tatlı jelibon yana.
Hey, hey olmayan aşkımı, aslında olan aşkımı, Allah'ım.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Kadın kalpten gidebilir yalnız bak. Yani dozunu iyi ayarlamanız, kadın gerçekten kalpten gidebilir.
O, o raddede, işte o raddede şey yapacağız. Şimdi biz de e, şu anda ben arayacağım Santur teyzeyi. E, biliyorsunuz ben zamanında telefon şakaları vesaire vesaire bunları yapıyordum. Efendime söyleyeyim. Şimdi arayacağım Santur teyzeyi ve buraya çağıracağım. Onun sonrasında da efendime söyleyeyim, Santur teyze geldiğinde şakamız başlasın.
Neler olacak ben de çok merak ediyorum. Öz annem hayatında böyle bir şeyle karşılaşmadı.
Sus sus.
Kadının yüreğine inecek büyük ihtimalle.
The person you have called. Açmıyor.
Efendim Aslı.
Alo Santur teyze.
Efendim Aslı.
Ne yapıyorsun?
Ee, dışarıdayım.
Ee, müsait misin peki?
Hı hı.
Ya Santur teyze, senden rica etsem bir bize gelebilir misin acaba?
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yani şöyle seninle konuşmam gereken yani bir mevzu var da.
Nora iyi mi?
Nora iyi iyi. Nora ile ilgili bir sıkıntı yok.
Hmm, tamam o zaman e, geliyorum, bir şey lazım mı?
Bir yok bir şey lazım değil ya. Ben alırım kola. Tamam.
Tamam oldu, bir beş dakika uğrayayım size.
Tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz Santur teyze.
Tamam, görüşürüz.
Bay bay.
Aa, kadın geliyor. Geliyor.
O zaman arkadaşlar şakamız başlasın.
Selam. Ne haber?
Hoş geldin. İyidir bebişim. Ne yapıyorsun kız?
İyiyim.
Oh.
Ne haber Santur teyze?
İyiyim. Sizden ne haber?
İyidir.
İyiyiz valla.
Ay çok soğuk.
Özlemişim kız.
E ben de özledim. Ay. Sıcakmış içerisi.
Ev yanıyor ya.
Evet.
Bırak çantanı burada kalsın ya.
Kalsın mı? Telefonumu alayım o zaman.
Kalsın kalsın.
Yine kolalar içilmiş. Her zamanki gibi.
İçiliyor.
İçiliyor yani. İster misin Santur teyze? Tamam.
Yok sağ ol.
Dur şu ışıkları söndüreyim.
Işıkları söndür, bir de onun faturasını ödeyemeyiz.
Ağır mı geliyor?
Bilmiyorum valla. Aslı ödediği için bana pek ağır gelmiyor. Ay.
Ne haber, nasıl gidiyor? Akşamları seyrediyorum sizi.
Ha.
Ha.
Sinsi ya. Sinsi sinsi izliyor akşamları yayında bizi.
<laughs>
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım?
İyi mi babam falan her şey herkes iyi mi?
Hepsi iyiler.
Hı.
Ya kötü bir şey yok, gayet iyiyiz.
Bir tek beni özlüyorsunuz.
Baban işe gidiyor, bir tek seni özlüyoruz. Uğramıyorsun da pek.
Ay çıkamıyorum ki evden ya. Bir de hava çok soğuk, çok üşeniyorum.
İyice ev kuşu oldum bakıyorum.
Vallahi işsizlik insanı böyle yapıyor.
Vallahi bravo. Ee, <laughs> anneyi de unutturuyor mu bari?
Yok kız seni unutur muyum ben?
<laughs>
Kız seni unutur muyum ben?
Özlemişim.
Değil mi?
Evet.
Bak görüyorsun değil mi?
Özlemişim.
Sen hayırdır? Bir şey mi oldu?
Ee, Aslı telefon açtı bana.
Ben çağırdım.
Aa!
Haberin yok mu?
Aa hayır, bana niye söylemedin çağırdığını?
Bir şey konuşacağım çünkü ikinizle.
Neyle alakalı?
Ben de bilmiyorum.
Tartıştınız mı?
Yok. Ya benle alakalı bir durum ya.
Ne oldu?
Yani kafamda olan bir şey. Ya ilk önce işte Nora'ya söyleyeceğim. Sen de duyacaksın zaten. Öyle. Siz şey yapın.
Nora'nın bilmediği bir şey herhalde ki yoksa Nora bana kesin söyler böyle bir şey varsa.
Nora bilmiyor. Ee, Nora'nın
Kız bilmiyorum, ben seni çağırdığından bile haberim yok. Öyle uğradın zannettim, sürpriz yaptın zannettim.
Yo, telefon açtı. Ben de dışarıdaydım zaten. Beş dakika gelir misin dedi. Ben de tamam dedim. Sendeki surat ne?
işte yani Santu teyze. Nora'ya bir şey söyleyeceğim.
E tamam, anladım. Ama surat ifaden o kadar farklı ki. Ben seni hiç böyle görmedim de o yüzden şaşırdım şu anda.
Zor işte söyleyeceğim şey çok zor.
Allah Allah.
E, niye önceden söylemedin bana?
Merak ettim.
Aileni sevdiğim için söylemedim.
Biz de seni çok seviyoruz ama olay ne onu çözemedim.
Olay şu
Ne oluyor be?
Bu ne?
Nora. Hayatıma ilk girdiğin günden beri gerçekten çok fazla şey kattın. Belli bir süreden sonra alışkanlık haline geldin. Yani benim için bir şeyler yapmam benim çok hoşuma gitti. Bugüne kadar hiç kimse bana bu tarz şeyler yapmamıştı. Özür dilerim Santur teyze ama kızına aşık oldum.
Ne? Saçmalıyor musunuz?
Bir dakika, ciddi misin?
Nora?
Bir dakika mama, cevap vereceğim. Bir dakika dur. Aa, şaşırdım çok, bir dakika bekle. Ah, yani çok güzel bir arkadaşlığımız vardı. Ne bileyim, ben senden hiç böyle bir şey beklemezdim.
Ben de beklemezdim.
Yani Hiç belli etmedin de, anladın mı? Ama sana diyeceğim şey... Niye bu kadar zaman bekledin geri zekalı? Ben de seni seviyorum.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet.
Gerçekten mi?
Salak, evet.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Seni çok seviyorum.
Ben de.
Çok seviyorum.
Ya ben de.
Ben rüya mı görüyorum?
Bana niye söylemedin ya bunca zaman? Ben babamın hayrına mı yapıyorum o yemekleri sana?
Ya. Özür dilerim. Ne bileyim kızım, sen de hiç belli etmedin ya.
Nora ne yapmaya çalışıyorsunuz Nora?
Sen de.
Beni çıldırtmak mı istiyorsunuz? Bir ayrılın bakayım ya.
Bir saniye Santur teyze. Çok mutluyum. Çok, çok mutluyum.
Ben de.
Ay yok. Ya bir dakika tamam, bir dakika bir oturur musunuz? Bir oturur musunuz? Bir ayrılın ya. Bir ayrılın bir dakika ya. Bir dakika bir oturun bakayım. Ne oluyor? Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz ya? Beni çıldırtmak mı istiyorsunuz? Kafayı mı yedirteceksiniz bana? Bu ne ya? Bu ne?
Özür dilerim Santur teyze.
Neyin özürü? Neyin özürü ben anlayamıyorum şu an, şoktayım.
Mama tamam, sakin ol, bir otur.
Ay neyine sakin olacağım bilmiyorum ki yani, sakin olacak ne var ya? Sakin, nasıl sakin olayım ya?
Tamam uzatma Santur teyze. Özür dilerim. Ben de bilmiyordum yani. Özür dilerim.
Yok, kalbim ağrımaya başladı. Ne yapıyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Aslı ben sana güvenerek yolladım bu kızı buraya. Adam gibi adam dedim, kalbi temiz dedim. İnsanları yanlış yapmaz dedim. Ben kızıma güvendim.
Öyleyim zaten.
Ben şu an dil, dilim tutuldu yani, tutuldu. Tutuldu dilim yani. Ne diyeyim size ben şimdi? Ne yapayım ben size? Babası duysa beni keser.
Beni de.
Keser. Şokları yaşıyorum şu an. Ya yapmayın Allah aşkına, yapmayın böyle şeyler ya. Karşımda. Nora. Nora bana bir açıklama yapar mısın lütfen?
Aşıkmış işte. O da aşıkmış bana.
Telefonum çalıyor.
Babam.
Açıp da ne diyeceğim ben şimdi adama?
Şimdi şöyle. Evet, benim daha önce sevgililerim hep erkekti. Hep heteroseksüel ilişkiler yaşadım. Ama ben hala eşcinsel değilim. Yani kızlardan kesinlikle hoşlanmıyorum. Ee, biliyorsun ben din, dil, ırk ayırt etmem. Bir dakika, tamam.
Nora ben de ayırt etmem biliyorsun.
Tamam biliyorum, bir açıklamama izin ver ama ben Aslı'yı kız ya da erkek diye ayırt etmiyorum. Ben Aslı'yı seviyorum. Aslı'ya aşık oldum. Yani onun karizmasına aşık oldum. Yani onun karizmasının karşısında sapasağlam duramadım.
Aslı lütfen o elini bırakır mısın?
Nora.
Bırak diyorum sana! Çıldırtmayın beni! Kafayı yiyeceğim, kafayı! Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Kalpten mi gideyim ben şimdi yani, kalbim böyle böyle atıyor.
Mama bir dakika, bir sakin ol. Bak bir sakin ol. Ee, sen benim mutluluğumu istemez misin?
Ya tabii ki istiyorum senin mutluluğunu.
Tamam.
Ama bu şekilde hiç düşünmezdim, aklımın ucuna gelmez.
Tamam, şöyle düşün, şöyle düşün, şöyle düşün. Biz arkadaşken nasıl anlaşıyoruz, nasıl mutluyuz gördün. Bunu sevgilimle, ben bugüne kadar sevgilimle bu kadar mutlu olmadım. <coughs> Şimdi şöyle düşün, sen benim mutluluğumu istiyor musun?
Nora yok, ben kafayı yiyeceğim.
Bir dakika bak, dur sakin ol.
Nora ben kafayı yiyeceğim. Yok, ben yiyeceğim kafayı.
Sen benim mutluluğumu istiyor musun?
Ben iyi değilim Nora. Tabii ki senin mutluluğunu istiyorum. Tabii ki istiyorum.
Tamam gel bir sarılalım. Gel bir,
Hayır istemiyorum, sarılma bana.
gel bir sarılalım.
Ben iyi değilim Nora.
Tamam gel bir sarılalım bir.
Yemin ediyorum iyi değilim Nora.
Gel bir sarılalım, geçecek.
Dur bir dakika, çok kötüyüm.
Hayır hayır, gel bir geçecek. Gel bir geçecek. Gel.
Dur bir dakika.
Gel bir sarılalım.
İyi değilim Nora, ne yapmaya çalışıyorsun sen bana?
Gel bir sarılalım.
Aslı bir dakika Aslı. Aslı bir dakika. İyi değilim diyorum size.
Tamam.
Gözlerim karardı.
Kabul et, kabul et.
Ay çok tansiyonum düştü Nora.
Tamam bir sakin ol aşkım.
Nora iyi değilim.
Tamam bir sakin ol bir tane.
Nora iyi değilim. Ne yapıyorsun sen?
Tamam bir sakin ol, bir kendine gel. Bir sakin ol. Tamam bak şimdi. Bak çok mantıklı iki yetişkin gibi konuşuyorum. Sen benim mutluluğumu istiyor musun? He? Ne yapacaksın? Reddedecek misin beni? Aslı bir dakika.
Tamam canım.
Sen beni reddedecek misin?
Ödemek.
Edemezsin değil mi? Çok seviyorsun beni. Ben de seni çok seviyorum. Ağlama ağlama. Anne ağlama. Ağlama, bir şey diyeceğim. Sen benim mutluluğumu istiyorsun değil mi?
İstiyorum.
Tamam, beni reddetmiyorsun.
Asla.
Asla. Tamam o zaman ee, şöyle bir düzgün yetişkin bir kızın birini seviyor diye düşüneceksin. Tamam mı? Şimdi bunun üzerine neler diyorsun bana bir açıkla. Ben bak hakkını helal ediyor musun bana?
Helal olsun.
Ediyorsun hakkını helal. Mama söyler misin hakkımı helal ediyorum diye? He?
Ediyorum.
Helal olsun mu? Annem bizi kabul etti.
Her şey zamanla değil mi? Sen söylersin bana her şey zamanla. Bak her şey zamanla.
Evlenelim mi?
Evet! Evlenelim.
Evlenelim mi? Nora çok mutluyum şu an.
Ben de çok mutluyum.
Çok mutluyum ya, çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum.
Nora hiç iyi değilim Nora.
En kısa zamanda evlenelim.
Tamam ya ah, ay sonunda gidelim işte, evlenelim.
Aynen.
Yurt dışına.
Aynen. Aynen. Mutluluktan ağlayacağım ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Ah.
Çok mutluyum, çok mutluyum.
Ben de. Anne biz evleniyoruz.
Nora iyi değilim ben.
Anne ajitasyon yapma. Ajitasyon yapma. Şunu da kapa.
Aynen, bir reddeder misin babanı?
Kapa şunu da. Anne bir ajitasyon yapma.
Santur teyze. Bir dakika. Biraz güçlü dur ya sen de. Allah aşkına ağlama ya. Alt tarafı kızım bana aşık oldu yani. Ba- bana aşık oldu, sen dua et.
Şoktayım. Şoktayım. Yemin ediyorum şoktayım.
Elin hırlısına hırsızına aşık olsaydı ne yapacaktın?
Ya.
İnanamıyorum. Şok.
Karizmatik bir damat mı dersin, gelin mi dersin? Vallahi bilmiyorum ama ben senin kızınla evleneceğim. Bilgin olsun.
Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Tabii ki yok. Kusura bakma.
Saçından sürükleyip götüremem.
Tabii ki götüremezsin.
Kapıyı üstüne kilitleyip hapis hayatı yaşatamam.
Evet.
Hayat onun hayatı.
Yani öyle kalacaksınız. O da benimle yaşayacak.
Bilmiyorum.
Neyse tamam, anlatacaklarım bu kadardı Santur teyze. Gerçi benim konuşmam müsaade etmedi. Ben Nora'nın aşık olduğunu bilseydim bana.
Aşkım.
Bir bilseydim.
Ya nasıl anlamadım bunca zaman?
Anlamadım be kızım ya. Nasıl anlayayım ya?
Beni ne hale düşürdüğünüzün farkında mısınız?
Ya şu an çok ilgilenmiyorum açıkçası. Nora aşıkmış bana ya.
Evet.
Nora.
Santur teyze.
Ciddi misin Nora?
Evet anne aşığım.
Kız sana kıyamam ben. Şaka yaptık ya sana.
Ciddi misiniz?
<laughs> Ya sana ben kıyamam ya. Sana ben kıyabilir miyim ya?
Bak kamera orada.
Sana ben kıyabilir miyim ya?
Bak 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 bir tanesi orada. El salla bakayım. El salla kız, şaka yapmıyorum.
Kız Santur teyze, ben senin bu kızını niye alayım ya?
Bebeğim. Aa bak bana ne diyor?
Ay sen de kurban ol kızıma ya.
Ya.
İki saattir ağlıyordun. İki saattir ağlıyordun.
Ya.
<laughs> Ama şoklara soktunuz beni, ne yapayım ya?
Alıştıra alıştıra söyleseydik değil mi?
Yok.
<laughs>
<laughs> Yok.
Neyse arkadaşlar, e, şu an gözüküyor muyum bilmiyorum ama e, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayıp yorumlarınızı ihmal etmiyorsunuz. Ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Haftaya güzel bir şakayla tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum. Öpüyorum.
<laughs>